Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde İSİS tasarım alanında kurduğumuz devre üzerinde, örneğin flip-flop devresi kurduk biz. Bu devre üzerine devre çalışırken elemanlar üzerindeki değerleri nasıl bulacağımızı anlatacağım. Yani elemanlar üzerindeki akım, gerilim, güç parametrelerinin nasıl işte gösterileceğini anlatmaya çalışacağım. Şimdi devremizi çalıştıralım. Devremiz flip-flop devresi değil mi? Şöyle. LED'lerin belli aralıklarla yanıp sönmesiyle oluşan bir devre. Şimdi arkadaşlar buradaki mesela bir daha yapalım. Şimdi devrem çalışır haldeyken mesela ben diyodun anodu diyot üzerindeki akım değerini, diyottan ne kadar akım geçiyor, diyodun üzerinden ne kadar gerilim düşüyor. Hani bunu buraya işte bir tane ampermetre seri bağlarım şuraya. Diyoda bir tane paralel voltmetre bağlarım, bulurum. Bunlar olmadan nasıl buluruz? Simülasyon çalışırken. İşte onu da şöyle gösterelim. Bakın devremi adım modunda, step modunda çalıştırıyorum arkadaşlar. Bunu da nasıl yapıyor idim? Step modunda nasıl devremi çalıştırıyordum arkadaşlar? Yani adım modunda öyle söyleyeyim. Bakın şuradaki simge ya da debug'dan start debugging ya da Ctrl F12 ya da şuradan arkadaşlar bakın şu simge. Tıkladım buna. Evet. Şimdi hatta şöyle yapalım. Evet. Şimdi arkadaşlar step modunda ben devrem çalışıyor iken, step modunda çalıştırıyorken devrem nasıl çalıştığını adım adım bakın ben bastıkça bakın şu ledim yanıyor, D1 ledim yanıyor, D2 ledim sönüyor adım adım. Şimdi o anda devre çalışırken step moduna bakın. Diyodun üzerine geldim. D1 diyodun üzerine geldim. Bir el işareti var. Buna tıkladım. Evet. Şimdi ne diyor? Terminal voltajları. D1'in terminal voltajları. A, A1, A2 terminallerinde. A1 terminali anot terminali, A2 katot terminali oluyor. A1 terminalinde 2.303 volt, yani şurada 2.303 volt. A2 terminalinde 36.68 milivolt değerleri var.
D2'ye gelelim. A1'de yaklaşık olarak 11.56 volt, neredeyse tamamı. A2'de ise yaklaşık olarak 9.46 volt var demiş arkadaşlar. Yani şurada yaklaşık 12 volt. Neden? Çünkü benim LED'im off 10 konumundayken anot katottan bir akım geçiyor ve LED'im üzerindeki voltaj ne yapıyor arkadaşlar? Azalmaya başlıyor. Yine direncimizin üzerine gelelim. Tıkladım. Terminal voltajları bakın birinci terminalde, yani şu kısımda 12 volt. Doğru zaten, bakın benim 12 volt şu hattımda var 12 voltum. Zaten şu hattım benim 12 voltluk hattım. İkinci kısımda ise 11.56 volt. Yani bakın şuradan itibaren arkadaşlar şu kısımda da 11.56 volt var imiş. İlgili voltajlar 444.3 milivoltluk bir voltaj düşüyor üzerine arkadaşlar. Şunu üzerine ilgili voltaj 73.07 milivolt düşüyor arkadaşlar. Ve akım güç parametresi üzerinden 155.5 mikroamper geçiyor. Güç ise 11.36 mikrowatt değerinde arkadaşlar. Yine transistörümün üzerine geliyorum. Biraz şöyle yapalım. Transistör üzerine geliyorum. El işareti görünce sol tike tıklıyorum. Mouse'umun sol tuşuna tıklıyorum. Terminal voltajları kolektörde 9.8 volt, base'de eksi 6.1 volt, emiterde ise 0 volt değerleri var. Yine üzerlerindeki voltajlar ve işte kolektör emiter voltajı, base kolektör voltajı, base emiter voltajı arkadaşlar ve akım parametreleri ise base kolektör emiter akımlarını vermiş. Kolektör akımı mesela eksi 4.157 piko amper. Güç ise çok düşük seviyelerde. Eksi 860.7 pikowatt. Şimdi bunu biraz şey yapalım arkadaşlar. Mesela stepini. Şimdi bakalım. Bakın şimdi değişti. Demin bir base akımı, kolektör akımı, emitter akımı piko seviyesindeydi. Şimdi mili amper seviyesine, watt'ta 2.083 miliwatt seviyesine. Evet arkadaşlar, benim devremi step modunda devre parametrelerimi devrem çalışırken elemanlar üzerindeki akım, gerilim, güç parametrelerinin değerlerimi bu şekilde ölçebiliyorum adım modunda. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.